Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ev yapıyorum. Diğer geçtiğim yer az önceki, şöyle girelim. Böyle olmuş arkadaşlar. Bekleyin. Bakın böyle olmuş. Ben de şuradan geldiğim buraya yapıyorum evimi. Bu Minecraft'ta birinci bölüm. 2, 3 diye yarın 2'ye atacağım. Yarın kuzenimle atacağım. La la la. Ama sanırım öyle. Aa, akşam oluyor. Allah'tan canlı hayatta değiliz. Şöyle yapayım. Havuzunu da yaparız artık. Şöyle. Arkadaşlar güzel oluyor sanırım. Şarjım 28. Şöyle. Bakın. Ev yapayım kurtulurum. Ama yapamıyorum. Işık koyayım. Bu ışıktan değil, bu ışığın yerine. Nerede? Bir de ışığını yükledim ama ışığı bulamıyorum. Yüklemezse olsaydım. Evin şu köşelerini şu şekilde bir şeyler yerleştiriyorum. Şöyle arkadaşlar. Güzel oluyor. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağım. Şuraları doldurduktan sonra şu üstünü kapatmadan şey yapacağım. Böyle şey yapacağım. Kapatmadan yatacağım. Yatağa koyup. Sabah olduktan sonra da görürüz beraber. Buraları kapatıyorum ki creeper falan girmesin. Creeper. Evet arkadaşlar, şöyle kapatıyorum iyicene. Evet, kapattım. Uyumaya gidebilirim. Ay. Şöyle şunu al.
Arkadaşlar sabah olunca görüşürüz. Arkadaşlar uyandım. Şu an bakın isterseniz hava bu şekilde. Yukarısını da kapattık mı güzel. Şu şekilde. Arkadaşlar saçım ağzıma girdi. Arkadaşlar bekle oldu, tavanı kapattıktan sonra yere geçeceğim eve ışık koyup. Yani bayağı güzel yapacağız evimizi. Arkadaşlar benim ve kuzenimin hesabına abone olursanız çok sevinirim. Kuzenim Ramazan Okçu. Yere şu şekilde. Arkadaşlar yere şu renge yapasım gelmiyor. Benim birazcık bu renge yapasım geliyor. Ondan bu renk yapacağım. Arkadaşlar şu an evi şu şekilde yaptım. Şu an yağmur yağıyor arkadaşlar. Şöyle güzel yaptım şuraya bakın. Bakın şu yaptım. Şundan bir tane alıyorum. Gördüğünüz gibi. Dışarısını görmüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Akşam oluyor. Burada evin kenarlarına böyle şeyler yaptım. Şöyle göstereyim. Uyuyoruz. Arkadaşlar uyandım şu an. Dışarıya çıkıyorum. En son gösteriyordum. Yağmurdan fazla gösteremedim şu şekilde. Şimdi sizinle beraber yukarı katı çıkalım. Aa, yağmur buradakini kırmış. Boş verin. Şimdi buraya bir yer yapacağız. Buna siz bakmayın. Arkadaşlar neyle yapıyorsunuz diye çok yorum var. Ama boş verin ya, boş verin. Tabii ki de şey yapıyorum. Bu çiftlik atlarını şey böyle şeylerde tutarlar ya. Onu da yapıyorum. Şu şekilde kırıyorum.
Benim gönlüm karnım doymak bilemiyorum. Ne bileyim ay kimlere soraymış. Benim gönlüm karnım doymak bilemiyorum. Ay kimlere sorayım. Nereden gel? Şu şekilde. Arkadaşlar nereye kırdık ya? Şu şekilde. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu an yaptım geldim. Bakın yukarıya doğru çıkıyorum ama yaptım. Bakın böyle şekilde. Yani yukarıyı böyle yaptım. Aşağı iniyorum. Arkadaşlar bilmiyorum. Şu şekilde dışarısı. Arkadaşlar şimdi hatta size bir dokunarak sürprizim olsun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle bakalım. İşte sürprizim buydu. Evet, gece oldu, uyuyalım. Arkadaşlar şu an hayvan da yaptım burada. Her şeyim hazır. Bu serinin devamının gelmesini eğer istiyorsanız lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu sefer kuzenimle çıkacağım ve öptüm sizi. Görüşürüz.